Geçmiş zaman. Öğretmenim ya geçmiş zaman derken neyi anlatıyorum? Arkadaşlar şu an yaptığım eylemleri şimdiki zaman derim, anlatırım. Ama geçmiş zaman bundan önceki zaman dilimlerinde, yani dün, geçen hafta, geçen yıl, beş yıl önce, on yıl önce gibi uzun zaman dilimlerinde geçmişte olan şeyleri arkadaşlar anlatırken biz simple past tense'i kullanıyoruz, tamam mı? Yani olay olmuş bitmiş arkadaşlar. Bugün de biz onun olup bittiğini anlatmak için neyi kullanacağız arkadaşlar? Simple past tense'i kullanacağız. Geçmiş zaman. Mesela ben dün pizza yedim. Bakın ne oldu? Dün pizza yedim dedim arkadaşlar. Dün pizza yedim diye eylemin bittiğini anlattım. Dün okula gittim mesela arkadaşlar. Okula gittim dedim. Bakın gittim. Kitap okudum. Kitap okuduğumu anlattım. Geçen yıl Antalya'ya gittim. Bakın yine Antalya'ya gittiğimi anlattım. beş hafta önce resim çizdim. Arkadaşlar bakın resim çizdiğimi anlattım.